Affedersiniz ben Buyurun. Punto Kitabevi'ni arıyorum. Abi şu sokaktan girin ilk soldan üçüncü dükkan. Zaten girince tabelasını göreceksiniz. Teşekkür ederim. Bir şey değil. İyi günler. Kolay gelsin. İyi günler. Hoş geldiniz. Geçen haftaki siparişlerimi almaya geldim. Aa siparişlerinizin bir kısmı hazır ama Pavese'nin diğer kitabını arıyoruz. Belki öbür hafta uğrarsanız gelmiş olur. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Uğrarım. Merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız. Uğur Hocam... ...zaten burada işim oluyor. Teşekkür ederim. Haftaya görüşmek Rica üzere. Rica ederim. Haftayı bekliyoruz. Buyurun. Ee, ben... ...Raymond Carver'ın... ...What We Talk About... When We Talk About Love adlı kitabını arıyorum ama... Ee, bir bakalım... Maalesef yok beyefendi. Ama sizin için bulabiliriz. Ne kadar zamanda? Bilemiyorum. İsterseniz telefon numaranızı bırakın sizi arayalım. Ya da birkaç gün sonra tekrar uğrayın. Ee, ben bir dolaşayım. Eğer bulamazsam yardımınızı isterim. Tabii. Teşekkür ederim. Güle güle. Alo buyurun. Tarık Bey dışarıdalar. Bilemiyorum birkaç gün için buradayım. Ben notunuzu alayım. <laughs> Merhaba hoş geldiniz. Özel olarak aradığınız bir şey var mı? Türkçe müzik CD'lerine bakıyorum. Ne tür Türkçe? Pop mu, alaturka mı, arabesk mi? Türk sanat müziği, hani makamları falan var ya. Hepsinin makamı var. Ama anladığım kadarıyla siz klasik Türk müziği istiyorsunuz. Hmm. Bunlarda karışık müzikler var. Ama eğer özel olarak bir besteci isterseniz Yok bunlar iyi. Hangilerini istiyorsunuz? Hepsini. Hmm. Şöyle bu tarafa. Buyurun. Hoş geldin. Ah, nereden çıktı bunlar? Oh, mis gibi kokuyorlar. Hemen suya koydurayım. Aslında bütün çiçekleri almak isterdim ama arabaya koymak zor olur diye vazgeçtim. Çocuklar yok mu? Yok, Filiz daha gelmedi. Ömerler de Elif'in annesindeler. Hı. Zeynep. Buyurun efendim. Kızım şunları suya koyar mısın lütfen? Hı hı. Merhaba nasılsınız? <laughs> İyiyiz kızım. Hoş geldin. Ben hemen üstümü değiştireyim sonra görüşürüz. Tamam. Ne olmuş konuştunuz mu Yılmaz meselesini? Yok konuşamadım. Ne zaman konuşsaydım ki daha şimdi geldi. Ne bileyim belki işe bile uğramışsındır diye düşündüm. Uğramadım. Birkaç kere aradım ama hep toplantıdaydı. Ben de akşamı bekledim. Hiç anlamadım. Daha dün havalarda uçuyordu. Hı, bugün de fazla sakin. Dur bakalım. Belki değişir. Kesinlikle bitti demedi mi? Dedi de sen bakma ona. Olabilir valla. Bu çocukların işleri o kadar garip ki. Ben gidip bir konuşsam mı acaba? Tamam canım. Sen konuş da içimiz rahat etsin. Hı hı, tamam. Girebilir miyim? Tabii anneciğim. Gel. Bugün aklım sende kaldı. Sabah konuşacak ortam olmadı. O haberden sonra yani. Ne oldu Filiz? Gerçekten ciddi bir şey mi? Yoksa Evet anneciğim. Gerçekten ciddi bir şey. Ayrıldık ve geri dönüşü yok. Anlayamıyorum ki. Çok iyiydiniz. Ne oldu birdenbire? Yanılmışım anneciğim. Yanılmış mısın? Bak bunu hiç beğenmedim. Anneciğim bu konuyu uzatmasak artık. Hayır efendim uzatacağız. Yanılmışım yeterli bir mazeret değil çünkü. Hadi Murat konusunda yanıldın diyelim. Yılmaz'ın nesi vardı kızım? Hani çok aşıktın? Daha dün ne kadar mutlu olduğunu söylüyordun. Ben sana ne dedim geçen gün? İki çetin karakter karşı karşıya geldiniz. Zor olacak demedim mi? Dedim. Biraz idare etmeyebileceksin. Yoksa hayatın hep böyle yanılmalarla geçer. Bir gün mutlaka öğreneceğim bunu merak etme. Birini deli divane sevmeyi. Kendini tamamen ona bırakmayı. Onu hayatının merkezine oturtmayı. Dünya yolunda yeniden keşfetmeyi. Yolsuz soluksuz kalmayı. <laughs> en ufak bir kuşku duymadan güvenmeyi öğreneceğim. <laughs> öğreneceğim. Filiz, çok mu üstüne geldim kızım? <laughs> Hayır anneciğim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.